Bir an önce fazla kilolardan kurtulup fit olmak istiyorsanız, zamana yayılan egzersizlere sabredemiyorsanız sıkı durun. Bilim insanları hızlı kilo verdiren egzersizleri açıkladı. Hızlı tempolu koşu bu egzersizlerin başında geliyor. Hem basit hem de her yerde uygulanması kolay. İp atlama fazla kalori yakan egzersizlerden. Araştırmalara göre ip atlayarak saatte yaklaşık 1000 kalori yakabilirsiniz. Tekvando hem zihinsel hem de bedensel egzersizlerin arasında yer alıyor. Konsantrasyonun artmasına, kasların güçlenmesine destek olurken saatte yaklaşık 900 kalori verilmesini de sağlıyor. En sevilen sporlardan biri olan yüzme en iyi kalori yakma egzersizlerinden biridir. Yakılacak kalori kişinin kilosuna göre değişiklik gösterir. Merdiven koşmak genelde tercih edilmeyen egzersiz türüdür. Ancak merdiven koşmak sadece kalori yakılmasına değil, kalp atış hızının artmasına, kalp ve akciğerlere daha fazla kan ve oksijen gitmesini de sağlar. Tenis kalorileri yakmak için mükemmel bir yoldur. Egzersizlerin yapıldığı alanın geniş olması, hızlı koşulmasını ve aynı anda birçok kasın kullanılmasını sağlıyor. Paten kaymak da tenis oynamak gibi aynı anda birçok kasın kullanılmasını sağlıyor. Kalp hızını arttırarak daha fazla kalori yakılmasına yardımcı oluyor. Bu sporları yaparak hem eğlenin hem de zayıflayın.